Selamünaleyküm kıymetli hocalarım. Bugünkü videomuzda DHBT mülakatı için meali nasıl çalışılmalı bunu işlemiş olacağız. Arkadaşlar, okumuş olduğunuz yüzüne sayfasından bazen sizlere meal sorabiliyorlar. Hocam bu ayete meal verebilir misin diyebiliyorlar. Meal verebilmek için Arapça biliyor olmanız lazım. Lakin bu mülakat için Arapça şart değildir. Yani bilmeseniz de bu sizin elenmeniz için bir seçenek değildir. Lakin imam olacak, müezzin olacak veya Kur'an kursu öğreticisi olacak bir hoca efendi, hoca hanım için en azından namaz surelerinin meali bilinmelidir. Bunu bilmediğiniz zaman bu göze çarpabilir. 2 aylık bir çalışmadan bahsetmiştik önceki videolarımızda. Aralık'ta sınav oldu diyelim. Mart ayında da mülakat olacak. Ocak ve Şubat bizim çalışma ayımızdı. Bu 2 aylık çalışmada haftada bir tane sure yapmanız yeterli olacaktır. En uzun anlam zaten Maun suresinde var. Diğerleri 1 ve 2 satır olmuş oluyor. Hocam ben meal çalışırken bazı kelimeleri unutuyorum, aklımda kalmıyor diyorsanız, hocalarım tamamen metne bağlı kalmanıza gerek yok. Aklınızda kalanları anlatım bozukluğu olmayacak şekilde ifade etmeniz yeterli olacaktır. Kendinizi rahat ifade etmeniz, çalıştığınızı belli etmeniz yeterlidir. Takılmadan rahat rahat ilerlemeniz büyük katkı sağlayacaktır. Yani hocam takılmadan ifade ne demek derseniz, yani bazı kelimeleri atlıyorsunuz ama anlam doğru, surenin vermek istediği mesaj doğru. Bunu rahat ifade etmeniz yeterli olacaktır. Açıkçası en son mülakatlarda meal sorulmadığını, yani işte yüzüne sayfasına buranın mealini verir misin diye sorulmadığını, daha çok 10 surenin anlamından soru geldiğini duymuş olduk. Bana da bizzat Kureyş suresini sormuşlardı. Hocam meal bilgin var mı? Hocam dedim son 10 sureyi yaptım. Namaz sureleri hazır dedim. Kureyş suresi de hazır mı dedi. Evet dedim. Bunu biliyorsan zaten diğerleri rahat bir şekilde söylersin dedi. Bu biraz daha diğerlerinden zordur dedi. Güzelce, kolayca okumuş oldum. Bu da bana artı puan kazandırdı. Mealler için en kolay anlatım video linkleri hangi kanalda? Onların linkini bırakmış olacağım açıklamaya. Oradan bakarsınız. Alim Çocuk kanalı. Bu konuda benim de öğrencilere işlerken istifade ettiğim bir kanal. Güzel, akıllı kalıcı. Günlük birkaç defa bunları dinleseniz zaten haftada bir tane sure bu şekilde oturmuş olacaktır. Rabbim kolaylaştırsın, faydalı eylesin. Allah'a emanet olun.